Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Efes064 kanalının yeni bir videosuna hoş geldiniz.
Sağ kanadın Mesafeli Desmond'un pası. Saliba.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte olan şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz?
Ödegaard.
KG'mızın ada yarışmaları yani Survivor oynuyoruz. Bravo! Kayıtlı oyuncumuz.
Şimdi pas denedi Luuk de Jong yerde.
Lütfen onu. Zor diyoruz.
Hilvan Zano kartıyla gitti.
Zor diyoruz.
Kelly sarı kart ve serbest vuruş.
Hemen ismimizi yazıyoruz. Efes dedik. Yazdık. Konuş artık. Hemen gün yatalım arkadaşlar. Dokunulmazlık oyunu bizleri bekliyor. Çok önemli bir dokunulmazlık var önümüzde. Kimler var? Hasan var. Sarah var. Hayriye var. Hilal var. Mert var. Robert var. Donald var. John var. Bir de Efes var. 9 yarışmacımız var. Toplam kaç tane Türk var? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ekranda Perisic hemen topun başına geçti.
6,
Lang da orada.
5, 6 Türk. Benle beraber 6 oluyor.
Noah'ya.
1, 2, 3. 3, 2, 1.
Eski Tottenham'lı topun başında.
Başla. Efes geliyor 3.
Lang vuruyor.
saniyede.
Top dışarıda.
Eğil amını sikerim ha.
Arsenal savunması lazım Yani bakmaya en uzun oyuncu, daha uzun oyuncular bizim baktığımız açıya göre sahada.
Eğildik. Oğlum biz de keko gibi niye böyle giyinmişiz la? Neyse devam edelim.
Demek ki sağ ayaklı oyuncu olacak diye düşünüyorlar.
Harbiden şey
Doğru tahmin olmuş burada.
sanki alışveriş merkezine mi geldi kanka?
Derslerine.
Ne sikerim ben lan. Düzgün geç. Helal. Hadi bir dakikanın altında tamamlayabilir miyiz arkadaşlar sizce?
Elemeler sonunda knockout deniyor yabancılar bunlara.
Ananın amı.
Gol atan en genç 3. oyuncu oldu tarihte.
E beni sikeyim senin. Ananın ya.
17 yaşında Nwaneri.
Anan avradın düşmedi. E beni sikeyim. Ha sikeceğim ha seni şimdi ha.
Top kaybı. Nwaneri. Arsenal atakta yine. Şimdi Ödegaard'dan pas Malacia.
Ya ebenin amı ya. Nereye kadar gidiyorsun ya?
Saibari. İsmail Saibari. 5 golü var Şampiyonlar Ligi'nde.
Helal 1'de 1.
Saibari'nin kaçırdığı gol ama zaman oldu adeta.
Hadi la.
Perisic eliyle yönlendiriyor takım arkadaşlarını.
2'de 2.
Bekliyor. Hadi gel diyor adeta. Ilvanzano o noktaya hareketlendi.
La ebesini siktim. Ya bu sene dokunulmazlık gitti herhalde.
Tribünler bir anda ayaklandı çünkü Lewis Skelly
1,5 dakikada bitirdik ve oha!
kartı var.
Ne yaptın oğlum?
Bundan dolayı
Ebesini sikeyim.
işte ekrandaki
Ödül oyunundayız.
Bensebaini'ni taraftarlar yükseldiler.
Merino da Lewis Skelly'yi olay mahallinden uzaklaştırmaya
Çekti hemen.
Ha ananı.
çalışıyor.
Böyle bir oyun mu var ama?
Yani gayet gelebilir bu arada. Yani deminki sarı kartla bu pozisyon arasında çok büyük fark yok.
Survivor'da ya.
Ucuz kurtuldu diyelim.
Ucuz kurtuldu net.
İkinci sarı
O da farkında.
Evet.
Direkt yani o ilk bakışı var hakeme, görmüşsündür yani.
Evet.
Masum masum orada o açıdan.
Bravo.
Lang serbest vuruşu kullandı. Sekti top Merino'dan. Ledesma savunmanın müdahalesi.
Bravo.
Yükleniyor PSV Eindhoven.
3 değil miydi oğlum bu?
Perisic. Perisic geçmiyor.
Şimdi ikinciye geçtik arkadaşlar.
Taç. Bekletiyor. Gil Manzano.
Ebeni sik.
Peter Bosz'un herhalde ikinci sarı kartı korkuyor.
Tabii itirazı var. Büyük
Şu
Bence
şans.
şekilde yaptık.
sarı kartı olmasaydı bu pozisyon sarı karta cezalandırılmıştı, öyle söyleyeyim.
Ebeni sik. Ya nereye gidiyorsun ya? Ebesini hoplattım.
Flamingo. Raya'ya kadar geldi top.
Heyecanlanıyor demek ki Muslera. Bu sezon iki tane kırmızı kartı var Premier Lig'de.
Orada tabii kontrol de önemli. Raya.
1.40. Oğlum bir şey yapamıyoruz ya. Ananı sikeyim, eleme günü. Ananın amı ya. Eleme günü ya. Şimdi Hasan, Sarah ve Hayriye dokunulmaz oldu arkadaşlar. Elenmesini istediğiniz kişiyi Sarah tarafından seçiniz. En çok oy alan isim yarışmaya veda edecek diyor. Hilal, Mert, Robert, John, Donald, Efes. Şimdi ben en çok kötü olduğunu düşünüyorum ve kendi adımı yazacağım arka. Bırak seni başkası bilesin. Doğru amına koyayım. Kötü olan Donald'ı söylüyorum arkadaşlar.
Taç Arsenal.
Ben çıktım bir tanesinden. Of, Mert'i koş, onu sikeyim. Ve Mert ilk eğlenen isim oluyor. Mert'i siktir ettik. Beni bir kişi yazmış. Çok teşekkür ederim kim yazdıysa. Bu benim için bir şeylik oldu. Sakarlık oldu.
Perisic.
Bu arada açlığımız biraz azalmış.
Ledesma.
Hemen şöyle şuradan bir balamı derli abinin.
Diğer bir kez daha.
Hemen bir toplama süresi 596'dan sonra top alabiliyoruz.
Yüksek toplarda kalmıyor. Trossard ve taç.
Hemen devam edelim. 10 saniye bekleyelim. 3 tane falan. 3 4 5 tane falan toplayalım.
Bu özellikle beğeniyorum Arteta'nın takımının. Uzun süre baskı kuramıyorsun. 15-20 dakika.
Bravo.
Bazı Manchester City maçları var. Daha geride Verdikleri ama
Şimdi Rice'a. Rice çevirdi. Savunmanın müdahalesi. Verkaç başarılı. Saibari hızlı çıkıyor PSV Eindhoven. Topu aldı Noah Lang.
Dördüncüyü yapıyoruz.
Noah Lang.
Dördüncü.
Savunma döndü hemen Arsenal'da. Malasya. Noah Lang.
yine çok beklediler.
Çok.
Çok beklediler. Yani o ilk baskıyı kırmışsın. Arsenal çok fazla oyuncuyla önde kalmış. Ondan sonra çabuk gitmen lazım. Biraz orada kalite olması lazım.
Oha 538 saniye ne ama.
4-5 pas yaptığın anda tekrar o set önüne geliyor. Bakar mısın? Bak nereden pozisyon nereye geldi PSV'de.
Hemen balık tutuyoruz arkadaşlar. Ve tuttuk mu? Tutmuşuz. Bravo.
Malasya. Ve top kaybı geliyor.
Hemen gidip pişirip yiyelim.
Timber. Timber. O da devam et dedi Nwaneri'ye.
Evet, balığımızı pişiriyoruz.
Yerden pas denedi savunma.
Yedik mi?
Yine Timber. Yerde Timber.
Evet, protein ama.
Şimdi Merino. Timber.
Hadi bay bay.
Merino. Merino. 3 oldu. Merino. Sahte 9 iş başında. Merino.
Hemen.
Ya ne kadar garip bir gol oldu.
Bir türlü uzaklaştırılamadı top. Merino usulca topu bıraktı köşeye.
Evet.
Hani halı sahalarda bazen mesela adam topu alır gider ya, Timber öyle böyle devam ede ede gide gide aynı
Şimdi ne yapıyoruz? Evet, deniz oyunu. Amını sikeyim ben deniz oyunlarını.
Düşe kalka.
pozisyonda durdu kalktı bir daha gitti.
Ebesini avradını ağlatayım.
Baksana.
Gitmiyor Nwaneri'ye. Sonrasında kendisi devam etti.
Bravo.
Merino geldi. Savunma uzaklaştıramadı.
Bravo.
Flamingo uyudu. Merino uyumadı.
Bu pozisyonda bir offside gelir mi acaba?
Pes et abi ya. Pes et abi. Amını sikerim ben.
Ona bakıyorum hala. Acaba onu düşündüm. Timber'ın en son topa dokunduğu anda.
Bir inceleme olacaktır.
En son hani bak. Bak burada Timber'ın en son dokunduğu ana bak. Şurada Merino offside olabilir. Bence olabilir.
Evet, gol atıyoruz arkadaşlar.
2 gol atmıştı Merino.
Evet, benim amını sikeyim.
Şurası da var işte.
Burada var. Burası da var.
Bakılıyor zaten.
90 direğinden sekti.
İnceleniyor.
Ebesini sikeyim.
VAR odasında Carlos Del Cerro Grande var.
Yavrucuğum
Pavard, Christian Dingert.
Ya. Yok, bu hafta ben elendim abi.
Karar bekleniyor.
Böyle bir şey olamaz. Ya ananın amına koyayım. Lok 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 diye.
İki kaptan Ödegaard ve Luuk de Jong.
Ya ebesini siktiğim.
Manzano'nun yanındalar.
Birazdan Van'ın yapamadığını Arteta yapacak gibi gözüküyor.
Benim telefon yine mi burada?
He.
Ne yapıyorsun sen telefonla?
Hiçbir şey yapmıyorum.
Lewis-Skelly'nin kenara gelmesi muhtemel. Evet. Şu anda girmeye
Ligi standartında uzun.
Evet arkadaşlar, son ikiye attık. Ve kendi ismimi yazmak istiyorum ama başkası seni elesin diyor. Ben Donald'ı eleyeceğim abi. Efes çıktı, Robert çıktı, Donald çıktı, Sarah çıktı, Donald çıktı, Ronnie çıktı ve Donald eğleniyor.
Bakalım nasıl bir karar çıkacak. Orta noktayı gösterdi diye gördüm İlvan Zağlı.
Hadi sike git dedik.
Evet, Merino seviniyor. Merino seviniyor. Pozisyon ekranda.
Şöyle bir hemen bir şey. Lok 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 lok. 215 saniye var ya.
3-0.
Hemen sonraki güne gidelim.
Ve asisti yaptı. Sarı kart gördü. Kırmızının kıyısından döndü. Arteta yeter bu kadar dedi. Lewis-Skelly oyundan alındı. Calafiori oyunda.
çok doğru karar. Yani şu anda Arsenal'ın alması gereken bir biraz önce de söyledik, iki tane kırmızı kartı var ligde zaten. Burada ucundan döndü.
Ya bu oyunu hiç sevmiyorum abi ya.
Çok rahatladı Arsenal yaparken burada. 11-10 şu anda maçın gidişatını bir anda değiştirebilecek nokta. Ama ben tekrarını izlerken bile hala offside'a daha yakın gördüm açıdan.
Şu sarıyla başlayalım o zaman. İlk önce. Ebenin amına var ya.
Birazdan yarı offside gelince herhalde daha net anlamam.
Lok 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 diye gireyim.
Mutlaka gelecek. Yani gelmesi gerekiyor en azından. Thomas Partey, Raya iyi döndü.
Gamers'dan şey yapacağız arkadaşlar.
Odegaard.
Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Ya arkadaşlar sizlerle birlikte Gamers'dan şey yapacağız arkadaşlar.
Odegaard. Top kaybı. Oyuncu arasından çıkamıyor.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
O zaman sana klasik bir soru. Bekliyor muydun böyle bir şey?
Bu kadar beklemiyorum.
İlk yarı 3-0 Arsenal.
Bu kadar beklemiyorum. Bu kadar. Arteta'ya sorsan ilk yarı 3-0 beklemiyor olabilir bu maçta.
İmkanı yok. Noah Lang. Saibari. Şimdi Rice.
Son 3 topumuz kaldı arkadaşlar.
Mertens karşısında izlediğimiz PSV.
Kırmızı nerede? Orada mı? Burada mı?
Oscali.
Hangi tarafta kırmızı? Ha, o taraftaymış.
Saibari.
Turuncu orada.
Ayak koydu.
Yapma yapma yapma.
Saliba.
Yapma yapma ya.
Calafiori'den pas geldi. Trossard.
Yapma abi ya. Girme. Piç kurusu girme amına siktiğim.
Gabriel.
E beni var ya şimdi hoplatacağım ha.
Den dönen bir hücumu var.
Ya.
PSV Eindhoven'ın maç 0-0 iken
Ebesini sik.
Luuk de Jong yerde.
Çok açık kapalı.
Ya abi 2 dakika yapan bile yok ama.
Gabriel. Calafiori.
Abi 2 dakika yapan bile yok ama ya.
Top kaybı Luuk de Jong. Müdahale geldi Saliba'dan.
Abi atmam lazım, ne yapayım ama. Şurada düşelim ha.
PSV skor
Zaman kazandık şu an. 3-4 saniye falan.
Çok normal. Ledesma.
Zaten formda gelmiyorlar. Zaten lige takıla takıla şampiyonluk yarışından çok uzak kaldılar.
Çok açık kapalı. 100 metre geri.
Noah'dan Malacia.
Restoranın önünde mi öldüreyim seni? Çat baba şat olursun deri.
Malacia onun pası.
Etrafta personel değilim deli.
Charles bıraktı. Sonrasında Merino ve serbest vuruş. Son dönemde ligde iyi sonuçlar alamadı PSV ve önce liderliği kaybetti. Sonra da lider Ajax'ın 8 puan gerisine düştü. Son 7 lig maçı bir galibiyet.
Ananı. Oy.
Ajax hatırlarsan maç eksiğiyle geriden geri yakalanan 8 puan fark.
Ya abi 3 dakika nedir ya?
Tabii bir anda 7 haftalık periyotta oldu bu.
Yine kaybettik. Adaya. Ya şunu yapma amına sikeyim. Bir dakika arkadaşlar, şimdi bir hile yapacağım var ya. Anam sik. Hızlı bir şekilde kamerayı açıyorum.
Kaya.
Hemen hızlı bir şekilde başka bir telefonda resmini çekiyorum.
Oyun duruyor.
<laughs> Düşünme zamanı diyor amına koyduğum.
Yarıda çok büyük bir avantaj elde etti.
Hepsini yapacağız amına koyduğum. Var ya hepsini yapıyoruz ha şimdi bak. Telefon tam önümde abi. Şimdi ilk kutucuk bu. İkinci kutucuk mavi. Kutucuk bu. Dördüncü kutucuk. Beşinci kutucuk. Altıncı kutucuk. Yedinci kutucuk.
Gali.
Sekizinci kutucuk. 9, 10. Bu kadar abi. Biraz beyninizi kullanın amına. Al işte 10. Tebrikler. İki kokonat iki şey verdi aminim. Evet. Oğlum ben nasıl dokunulmaz değilim amına siktiğim.
Topla
Evet. John'u eleyelim ha. Ananı sikeyim, Efes yazmışlar bile. Amını sikeriz sen.
Gabriel.
Senin amını sikerim.
Calafiori.
Amını götünü sikerim. Ve John eleniyor arkadaşlar. <laughs> İnşallah ben de elenmem. Arkadaşlar son kaça girdik bilmiyorum. Hemen şöyle iki tane kokonatımızı bir gömelim.
Thomas Partey.
Sonra odun toplamaya gidelim. Bir balık pişirelim. Güzel bir şekilde. 5 adet.
Geri döndü.
Saibari araya girmişti.
Balık tahta yapalım.
Ledesma. Perisic bıraktı.
Bir tane daha oynayıp arkadaşlar birinci bölüm bitireceğim. İkinci bölüm severseniz eğer ikinci bölümü çekerim.
De Jong'dan pası Ödegaard. Thomas Partey.
Sevmezsiniz başka bir oyunlara geçeriz. Car Parking APK indirme nasıl indirilir falan.
Hamle yaparak başlamak istedi. İki değişiklik gelir PSV'den ama
Evet yapmıştık biz onu. Gel, evet hatırlıyorum.
yani şu an Everest'e tırmanmak gibi bir.
Çok zor.
3 oldu.
Senin hele 1-0'da söylediğin. Arsenal'a karşı oynamak zor. Bir de geriye düşünce oynamak daha da zor. Şu an 3-0.
Arsenal'in o eşiği aşamamasının temel nedeni her zaman kolay çözebilme yeteneğinin olmaması. Ama diğer taraftan bakarsan Arsenal da kazanması çok kolay olan bir takım değil.
Hemen ateş yakıyoruz. İkisini de pişir ama.
Perisic.
Yani sahaya iyi yayılan, bölgeleri iyi kapatan, savunmayı iyi yapan, çok pozisyon vermeyen, o yüzden
Tamam. Bir de kokonat gömüp o dokunulmazlık oyununu almaya gidelim.
turnuvalarda aslında ligden daha başarılı olma ihtimali yüksek bir takım Arsenal.
Ne diyorsunuz?
Oyun yapısı itibariyle.
Hemen tamamdır. Hemen uyu. Çok iyi bir şekilde devam ediyoruz adamızda. Ben eğer Survivor'a gitsem gerçekten kazanırım. Evet, dokunulmazlıktayız.
İlk maçı
Eğer bir şey aynı şey daha gelirse ananlamı.
kullanıldı ve Gil Manzano penaltı diyor. Beyaz noktayı gösteriyor. Gil Manzano.
Koştuk koştuk koştuk. Yaptık bunu da. Koş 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 koş. Yaptık. Bu oyun da güzelmiş.
Thomas Partey'in itirazı.
Anlamı ya. En sonunda ne var bilmiyorsunuz siz şu an.
Bu kadar konuştu Arsenal. Kendi kendine PSV'yi maçın içine çekecek bir hamle yaptı.
Beni sikeyim. Bu oyunu bulanı sikeyim yani Erkan'ı. Erkan abicim seviliyorsun.
Manzano ile konuşuyor o da.
Seni çok seviyorum abişkom.
Yaptı iyi kolu. Burada işte De Jong yerde.
Yani ben seni en çok oyun mükemmel.
Sağ eline bakalım Fatih.
Ebenin amı.
Bayağı bir boynundan kavruyor.
Penaltı kazanıyor PSV Eindhoven.
Hızlı bir şekilde hızlı.
Sarı kart Thomas
Ebenin amını göreceksin şimdi amına koyayım. Bir saniyemiz bu yüzden geçti. Sıkıntı yok.
İkiye indirme şansı.
23.45. İki tane topumuz kaldı bu arada.
Sarı kart gördü Thomas Partey. Noah Lang. Atalanta maçında Raya penaltıda gole izin vermemişti lig aşamasında. Noah Lang. Lang geldi. Noah Lang Ve gol! 3-1. Noah Lang
Şu adam en üst.
43'te fark 2'ye indi.
Şu şurada, şu şurada şöyle.
Normalde penaltı atıyor.
Şu şurada.
PSV'nin özel Lang gelince biraz şaşırdım ben.
Şu şurada. Şu.
Ama iyi penaltı attı.
Net bir vuruş.
Beyin amına göreceğim şimdi. Sikeyim ya.
Noah Lang Raya uçamadı bile.
1.52 ve dokunulmazız abi. Efes baba kırıyor ortalığı.
İlk yarıda tam 4 gol.
<laughs> Bir daha yapacağım. Pişlik değil mi? Bir daha yapacağım. Pişliği bir daha yapacağım. Aminim. Tamam, hemen şöyle bir daha yapalım.
Top kaybı geldi.
Hemen resimlere bir girelim.
Rice, Declan Rice dışarıya. Dar açıya rağmen etkili bir şut Declan Rice.
3, 2, 1, başla. Şöyle çektik. Tamam.
Ya bu akşamki
Benitez'in
1 kaç 2.
evet dokumuş. Evet dokumuş. Ya bu akşamki maçların temposu nasıl olur, kaç gol olur falan diye sorsan maçtan önce futbol severlere. Bu maç aralarında dördüncü ya da üçüncü maç olarak belki görebilirdi.
<laughs> Ya abi ya vallahi eleme günündeyiz.
Ama beklentilerin çok üzerinde bir gol zevki
Ben yazılmayacağım çok şükür.
Soldan
45 dakikada.
Abi Hasan'ı eleyelim ya.
Harbiden.
Mal gibi oynuyor amına koyayım aynı.
Senden daha çok benden değil ama ben de katmış olayım.
Robert da çıktı. Hasan gerçi.
Timber'dan Ödegaard. Ödegaard.
Oo, Hasan eleniyor ve ebesini sikiliyor şu an Hasan.
Bir top kaybı. Saibari.
Eğer şampiyonsak nereye kadar gidebilirsek arkadaşlar.
İsmail Saibari. Onun pası Perisic.
O şekilde ani devam edeceğiz baba, anlıyor musun?
Perisic ayak koydu.
Bizim ocağımız nerede?
Johnny'da top dışarıda.
Raymond. Hemen iki balığımızı da pişiriyoruz ve hemen gidiyoruz.
Noah Lang.
Hangi oyuna gidiyoruz? Dokunulmazlığımıza gidiyoruz.
Perisic.
Lok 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 lok.
Orta geçmiyor.
Ne ya? Ananın amı ya.
Play.
Ya şu oyunu vermeyin abi ya. Kum parkurunu verin de bunu vermeyin abi ya.
Yerden Ledesma.
Mal gibi bir oyun çıkartmışsınız. Gerçekten gerizekalı gibi bir oyun.
Short.
Yani bu oyunu için geçerli. Kum oyunu falan değil ama. Annemsin.
Flamingo, Ledesma. Boscagli doldurdu içeriye. Calafiori. En az 4 dakika daha oynanacak.
Hızlı bir şekilde 2 dakika yaptık.
İlk yarı.
Şunu da bir götürelim. Raymond'lar.
Saibari. İkinci golü arıyor PSV Eindhoven. Noah Lang. Noah Lang.
Beni sikeceğim şimdi.
Şimdi Schouten. Bıraktı topu yine Lang'a. Noah Lang.
Ya sen kendi kilona bak amına.
Malacia. Malacia kavisli orta, kafa dışarıya. Luuk de Jong.
1 2, 3, 4, 5, 6 işte.
İkinci gol gelse çok başka şeyler konuşulur bu maçta.
Yani 40 dakikayı parkta gezinti yaparak geçirdi Arsenal kendi adına. Sanki çıkmış böyle bahçede akşam üzeri arkadaşlarıyla top oynuyor gibi 40 dakika geçirdiler. Bir penaltı maçın dengesini öyle bir sarstı ki şu anda Arsenal adına da. Şu anda tribünler biraz maçın içerisine girdi. PSV kendini ön tarafa attı. Moral geldi oyunculara. Senin de söylediğin gibi ya buradan bir gol daha gelse benim deminden beri söylediğim Arsenal zor yenilir falan bütün hepsini çöpe atabilecek bir ilk yarının sonu olacaktı. O yüzden Arteta ikinci yarının başında eğer 3-1 kalırsa skor birazcık o dengeyi tekrar yerine oturtmak isteyecektir.
Luuk de Jong,
Hemen devam ettik arkadaşlarım.
Thomas Partey,
Güzel bir şekilde 2 dakika yapar mıyız?
Noah Lang yerde kalmıştı.
2 dakika 11 saniye. Son artık abi. Sonlara geliyoruz bu arada.
Pas gelmiyor.
Ödül oyunundayız. Yine mi şey?
5+2'deyiz.
Kankam. Ha topmuş. Penaltını sikeyim amına koyayım. Ebenin amına. Bu yıl beni eleyin. Sikerim Survivor'ına. Survivor olmaya gelmedik. Geri geldik. Hırraymunlar. Ya bir siktir git ya.
Thomas Partey, Trossard,
Ya bir siktir. Trossard direkt de ama.
Ödegaard topu alamadı.
Ya abi bir yürü git ya abi ya.
Taç Arsenal'ın. Sakin duruyor. Merino.
Ya abi bir siktir git ya. Şampiyon olmayayım diye yapıyorlar. Bir siktir git ya. Beni sikeyim seni.
Malacia topu karşıladı. Luuk de Jong.
Ananı avradını.
Noah Lang.
Robert.
De Jong'dan önce Thomas Partey.
Bir kişi beni yazmış amına.
Hala gelmedi. Evet.
Hemen hızlı bir şekilde kokonat toplamaya başladım abim.
Partey ile başlar ikinci yarı.
3 kişi kaldık adada artık.
Kartı var.
Yani bok gibi ilerliyoruz diyebiliriz. Şu an açlığımız iyi abi. Bir uyuyup 4 son 4 yani 4'ü
5+4.
Tekrar bu yüzden başlama ihtimali var.
finale kalmaya kadar. Bundan sonra adaya gelmeyeceksin ve ödül oyunlarının ödül oyunu olmuyor. 3 tane oyun kaldı ve parkur
Da değişik bir yerde kalmıştı.
sonuncusu eleniyor. Artık her oyun final. İyi şanslar. Çok teşekkür ediyorum Survivor'a 2025.
İlk yarı bitti. İlk yarıda 4 gol var.
Ananı avradını sikeyim.
Az sonra burada olacağız.
Evet, panoya ne diyor?
UEFA Champions League resmi sponsoru Follow Sport.
Bir dakika. Bir saniye. Abicim bir saniye. Tamam. Koş.
Goller ve dakikaları ekranda. Tam 4 gol vardı sevgili futbol severler. Goller ve dakikaları da ekrana geldi. Merino golünü attı. Timber attı.
Hemen incele diyoruz.
Gol sevinci yaşadı.
İlkinde şu var. İkincisinde deve.
Farkı ikiye çıkaran isim ilk yarıda son sözü penaltıdan Noah Lang söyledi. İkinci yarıda yine burada olacağız.
Oğlum.
Bayanlar, baylar, Katar Hava Yolları'nın UEFA Şampiyonlar Ligi sponsoru
UEFA Champions League resmi
Ha böyleymiş.
Qatar Airways sundu.
Şöyle, şöyle. Sonra ıstakoz. Kurt.
TRT hem bellektir hem gelecek.
Tavşan. <clears throat> Keçi. Fil.
Şampiyonlar Ligi'nde son 16 turu karşılaşmaları başlıyor ve ilk karşılaşmamız Kulüp Brugge Aston Villa mücadelesinde akşam.
Bu. Oy! Finale kaldık abi.
Bu maçın finali Paris Saint-Germain finalini oynayacak çeyrek finalde.
Eğleneceksin, iki kişi kaldı. Onun avradını 1.57'den en altta. Bu zor işte abi ya. Aman sik.
Jan Breydel'de maç başlıyor.
Ha şöyle.
İkinci bölgede hazırlık pasları devam ediyor. Karar faul, serbest vuruş Aston Villa'nın. Rogers ve Mings ceza alanı içine orta geldi. Kale sahasının ön tarafına doğru top filelerde. Henüz 3. dakika. Gol geliyor ve Bailey'nin attığı golle Aston Villa deplasmanda 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor.
Beni sikeceğim.
Durdular durdular. Ceza alanının içine yapılan bir serbest vuruş organizasyonu ve ardından Bailey, Jamaikalı futbolcu, Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk golünün altına imza atıyor. Hem de çok ama çok erken bir Zaman. Rashford hareket halinde. Rashford ceza alanına sokuldu. Sağda boşluk var. Şimdi pasını verdi. Yine verdi. Yine Rashford. Rashford vurdu. Mignolet.
Beni sikeyim ya.
Mignolet. Çapraza sağ kanada doğru. Kaptan Van Halen. Onun pası.
Ya abi ya.
Şurada.
Beni ağlatayım ya.
Dönen top. Şimdi yine çabuk çıkmak istiyorlar. Aktaramadılar Ollie Watkins'e. Onyedika. Van Aken. Sol kanada doğru Yaşari'den. Cholis. Cholis içeride. Cholis verdi pasını. Gol oldu. Onyedika mı? Bakıyorum o noktada. Gol geliyor. Cholis'in pası ve iki isim var. De Cuyper de orada. Bir birlik eşitlik. 12. dakika.
Beni. Yok, elendik.
Martinez gole izin vermiyor. 12 dakikada iki gol işte Jan Breydel stadında.
Elendik ya abi.
Neredeyse Aston Villa'nın attığı gole benzer bir gol. 24 yaşındaki Brezilyalı
Ya elendik abi. Parmaklarım ağrıyor.
ilk golünü atıyor. Sabe. Yaşari. Yaşari sıyrıldı. Yaşari'nin pası.
Ya abi ya.
De Cuyper. Cholis. Tekrar De Cuyper. Orta hazırlığı.
Büyük finali mi izleyeceğim ben şimdi?
Orta geldi. Kale sahasının içi. Şimdi Calvi.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sus ardından bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar.
Calvi vurdu, döndü kaleciden. Martinez.
Bunu sevdiyseniz ikinci partını da çekebilirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Beğeni ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.
Watkins.